Özkan. Şişt, Özkan. Gel yemek ye. 3 gün öncenin yemeğini ısıttım. İnsan bir kalkar bir markete gider. Mutfak tam takır. Akşama ne pişireceğiz? Şş. Özkan. Kaç euro var yanında? Sana sordum. Özkan. Şöyle biraz bir muhasebe yapalım be ablacığım.
Ha?
Ya para diyorum. Money, Geld, Euro. Sen Türkçe anlamıyor musun?
Para. Tabii ya para.
Tabii para. Gülseren'i geri getiremeyeceğine göre Gülseren'in maaşını unut. Sen de kalacaksın mı, gideceksin mi o belirsiz. Evin kredisi bugün yarın kapıda ilk taksidi gelecek. Benim emekli maaşım çoktan silindi süpürüldü. Ne yapacağız ablacığım, ne yapacağız?
Kız çok haklı ya. Vallahi yani öyle kolay kolay affetmemek de çok haklı.
Hayda! Ya nereden çıktı bu?
Ne ya, yalan mı? Onca yıl aramıyorum, sormuyorum. Sonra Hazal'da borçları da başına yıktım, çektim gittim. Ya ben olsam ben de kendimi kolay kolay affetmezdim.
Ay vay. Özkan bist du verrückt oder was?
Lan ich liebe sie. Kapıya.
Was Liebe, Liebe seviyormuş. Orada dağ gibi servet yatıyor Özkan. Biraz Dilara Hanım'ın suyuna gitmeye bakar evladım.
Ya ben kadına deli gibi aşığım diyorum, sen hala Dilara diyorsun ya.
Ama göreceksin bak. Gönlünü alacağım. Öyle ya da böyle alacağım. Şimdi öyle atar yapıyor ama sinirli olduğundan. Yoksa o da beni deli gibi seviyor şu anda.
Ulan para yok diyorum, para, para.
Ya kadın hayatında bir kere paradan başka bir şey düşün ya. Bir kere ya.
Hoş geldin ikinci Gülseren, hoş geldin. Ha, niye getirttim ki ben seni? Niye çıkarttım ki hapishaneden? Seviyormuş da aşıkmış da. 10 sene önce aklın neredeydi ha? İdiot. Tam menenjit ya. Kafa yok, tam menenjit.
Ne oldu? Ne oluyor?
Ya bu ev bayağı küçükmüş, ben unutmuşum ya.
He?
Biz buraya hayatta sığmayız.
Pardon. Siz kim?
Hele bir de Hazal alınca mümkün değil. Olmadı sen daha küçük bir eve geçersin artık.
Özkan. Sen ne diyorsun be?
Kızım sen rahat et diye söylüyorum ya. Ne güzel işte kafana göre takılırsın.
Özkan, sen kafayı mı yedin? Ne içtin ne? Ne kafası bu, başına tuğla mı düştü? Biz seni buraya Gülseren'i zapt etmen için getirdik. Sen çöpten yuva kuruyorsun.
Lan seviyorum diyorum ya, basmıyor mu ya? Seviyorum.
Ya ne sevmesi be, ne sevmesi? Baktın ki kaptıracaksın. 10 senedir aramadığın, akla gelmeyen kadın gözünde ballandı.
Kes, kesme.
Özkan.
Sabahtan beri beynin etini yedim be.
Özkan. Özkan otur şuraya konuşalım. Özkan.
Ya bırak.
Otur diyorum, otur şuraya konuşalım. Manyak, nereye gidiyorsun? Sen niyetimi bozdun, ne yaptın?